Merhaba arkadaşlar. Yenilebilen yabani otlardan sirken otu. Sirken otunu bakın yakından görün, tanıyın. Çok faydalı, güzel bir ot. Hem tadı da çok güzel. Ee, yabani ıspanak da denilir. Ispanağa çok benzer. Aynen ıspanak gibi kullanabilirsiniz. Faydalı bir ot, zararlı değil. Toplayıp bakın böyle uçlarından toplayarak kullanabilirsiniz. Böreğini yapın, kavurmasını yapın. Salatası yapılır haşlayarak, zeytinyağı, pul biber, limon sıkılarak çok güzel salatası oluyor. Uçlarından aldığınız zaman bakın ağaç gibi de büyüyor. Ee, tekrar yeniden yeniden çıkıyor diplerinden. Bu şekilde toplayarak kullanın, faydalanın. Bu bitkinin yapraklarından toplayıp bir tutam kaynatıp çayını da yapıp içebilirsiniz. Ee, kurutarak da çayını yapıp içebilirsiniz. Romatizmaya iyi geliyor. Ayrıca diş sağlığına da olumlu etkileri var. Cilde de iyi geliyor, özellikle güneş lekeleri için. Çok faydalı bir bitki. Ispanaktaki ne kadar e, faydalı şeyler varsa bu aynen bu bitki de öyle. Pişirdiğiniz zaman kokusundan fark edeceksiniz. Aynen ıspanak gibi kokuyor. Görürseniz mutlaka toplayın. Gerçekten güzel bir bitki. Bakın içinde ortasında hafif beyazımsı renkleri var. Oradan da tanıyabilirsiniz. Biraz yaprağına dokunduğunuz zaman elinize kum gibi böyle biraz tüyleri geliyor. Tanıyın, etrafınızda mutlaka vardır arkadaşlar. Tanıyın ve mutlaka faydalanın bu bitkiden. Şifalı, güzel bir bitki.